Bu videodaki hedefimiz kükürt ocağını almak olacak arkadaşlar. Biz kükürt ocağını almak için uğraşırken sizler de videoya like atıp yorum yaparsanız beni aşırı desteklemiş olursunuz. İyi seyirler dilerim.
Video ama.
Heli var lan yanımda ama çok uzağım. YKM'yi anca alırız.
YKM'ye uçsana sen.
Şeyim yok, yakıtım yok.
Ne? Bende de yok ki.
Hayvan. Kanki.
Hı.
Ha siktir, iki kişi ev yapıyor ya. Her yeri almışlar amına koyayım. Her yeri.
Hmm.
Kükürt ocağı ve YKM alınmıştı. O yüzden ilk başta kasılmamız gerekiyordu. Küçük bir ev attıktan sonra sapla atıldığını gördük ve gidip şansımızı denemek istedik. Bir body...
Yanıcı oka it.
Rivolo'ya düşme sakın.
Düştüm ya amına koyayım. İki canım kaldıydı zaten. Alevli oku değdirdiydi bana.
Tepedekine de bir body bıraktım. Ve düştüm ben de.
Hmm.
Selam. Biraz maden kasıp eve getirdim. Şimdi yol lootu kasmaya gidecektim. Ya amına koydum çocuğu, bunu ilk oyun başladığında versene. Rivo hazmat veriyor bu saatten sonra. Millet AK'ye geçti.
Hmm.
Ne tabi oğlum.
Amına koyayım. Nurelere terk edilmiş.
İkinci eli de eve koyuyorum.
Oğlum bizim diğer eli nereden? Bizim diğer eli çekmiş hainler. Sağına soluna dikkat et infosu ama.
Baktım ya bir de adam CTRL'e basmış amına koyayım.
Ay ay.
Öldün mü sen de?
Yok.
Hı?
Yok ölmedim.
Abi inanılmaz ya. Baktım bir de ha bilerek etrafa. Geliyorum.
Enes topladım galiba.
TP atıyorum 20 saniyesi var.
Enes bir sürü silahım var Enes.
Geliyorum oğlum, TP'ledim amına koyayım.
Umarım setom çekmişsindir.
Hayır.
Nasıl TP'leyeceksin?
Senin kaç saniye bloğun var?
40 ama 40 saniye boyunca dışarı çıkmazsam şey olurum. Lootlar gider.
Ne olur. Ufaktan bakıver. Ben geliyorum. Setom çekmek aklıma bile gelmedi. Bir dolu benim zaten setom ya.
Senin setom nasıl oluyor yavrum?
Bir kükürt de var kanka. Bir burada main de var.
Hı. Hı.
Bir de şeyde var bak. Bekle göstereyim. Şu V23'te bir tane küçük bir base attım. Oraya çektim. Yol loot için. <clears throat>
Anlıyorum.
Kaç saniyen var?
Bir saniye kanka. At at sen. Elimiz de duruyor ya.
Bir anda ışıklar yeniden mi yandı?
Hı. Kanka raid'e girerler <laughs> direkt haberini alsın.
Kanka interrupt de.
1, 2, 3. 3 Thompson bir yere ata var.
Beleş yemek. Sizi raidleyeceğim, haberiniz olsun diyor. Dedim ki ne olur raidlemeyin.
Vardı. Dikkat et de ne olur.
Güzel yokmuş buradan. Kırmızı yok işte ya, sıkıntı amına koyayım.
Kafayı ye ya. Bandaj mandaj da yok amına koyayım.
Bende var 3 tane, atayım mı?
Sallasana bir bandaj.
Bir tane rafineri buldum, bizim yakıt parası çıktı.
Bende de var rafineri.
Erit. Neredesin?
Eritimle oraya geliyor.
Gel.
Sen neredesin?
Ben senin altındayım şu an. Sağ altın. Dizelin çıktığı yer.
Bana rushlamaz değil mi?
Ben bakmıyorum şu an hiçbir konuma. Alevlerin bitmesi gerekiyor bakmam için.
Okey ben bakınıyorum öyle.
Kim sıktı?
ESL.
Info.
Şurada şu an şurada.
Düşürdüm galiba birini. Rushlamamız lazım.
Bir tane daha var. 32 canım var. Eritmede bire. Büyük ihtimalle.
Bekle.
Bura boş.
Kestim ikisini de.
İkisi de öldü.
Yahu kanka kim oluyorsunuz ya? Tam olarak kim oluyorsun? Ah!
Kırmızı kart.
Kırmızım.
Ama canım yok. Sıfır.
Boş ver ya. Ananı sikeyim dur.
29 EP'yim.
Base yap base.
Base mi yapayım? Ben üzülmek sana elveda demek
Sana elveda demek var mı? Bir kadar galiba hedi.
yok hep. Hadi bir CT ya. Hadi CT gelecek mi? City gelecek yok mu? City yok mu? City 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 City.
City.
Büyük oil tam tersiniz.
Büyük yapamayacağız kanka zaten de. Ay ben yattım. Ah!
Hı.
Enes!
Heh. Aşağı in, aşağı in, aşağı in.
Enes! <laughs> Şaka yapıyoruz.
Aşağı in, aşağı in.
Çok böğürtlen yedirttiler kral ya. Hoş, DB ile öldün galiba sen.
Niye öldük gibi ya?
Bana elveda demek var mı? Dişlileri dönüştürmüyorum gayrı. Artık yeterince geliştiğimizi düşündük. Hem bakmaya hem de boşsa almaya gidiyoruz. Biz almaya çalışırken sizler de video like atarsanız ve abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Geliyorum size.
Mermisi yok la, mermisi yok. Bekle dur dur, hepsini atma. Zaten canı azdı.
Yok 860 4 tane anca kırılır. 250 vuruyor tanesi. 3 tane kırılmaz o.
Girdik. Tamam.
TC'si buradaydı.
Burada garaj vardı.
Beni kesmiş. Şırınga atmış.
Reis çık çık çık.
Hop. Geç abi geç.
Hemen atman lazım Seal'la.
Şu an yapamıyorum. Şey var, tahta var.
Hayda.
Eli geldi klan eli.
Sıçtık.
<clears throat> Nereye indi klan eli?
Bilmiyorum.
Patlattı klan eli. Aa ona sıkıyor.
Lan.
Taret.
Burada oğlum adam. Kestim.
Öldüm öldüm. Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni. Ay hiç beklemiyordum lan.
Geldiler. Onu da kestim.
Ben full dedim.
Nereden atlıyor oğlum bu ya? Aa, tepeye atlamışlar.
Üste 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 garajda orada.
Reis, Ravlok sen de mi öldün?
Evet tarı çalışıyormuş. Bir anda vurdu beni.
Geliyorum geliyorum. Adamların setomu yoktur büyük ihtimalle. Yukarı çık, TC'yi sıfırla Emre.
Dur. Ben öldüm ya. Kanka nasıl böyle bir şey oluyor ya?
Ananın amına koyam senin ananın
Yoktu o zaman evde dedi. Siz de atmaya çalışmadınız dedi. Neyse. Vurayım mı? Bu demir eriyor gibi.
Yapıştır. Beleş gold 135 mermi. Dur bekle, iki tane bırak. Ben PM sıkayım.
İki tane attım zaten.
Bana AK lazım ama.
Zor. AK'nin canları az. Girdik.
Gel baboli gel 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 gel. TC üst katta. Hop. Yetkiyi sıfırladım, aldım burayı da.
Oo, basit oldu lan düşündüm lan.
Okey. Tamam şimdi baba home çekip şey yapacağız. Burayı kapatmamız lazım ama metalimiz falan var mı?
Al sen şu C4'ü. Bu ne oğlum? Ha, güneş paneliymiş. Al şu C4'ü. Ben burada burayı savunayım. Siz gerekli tüm itemleri kapıp gelin. Atabildiğimiz çoğu yere raid atalım şimdi.
Baba şimdi nereye atsak işimiz.
Şu an ilk nereleri patlatıp direkt taret atarsak bize daha faydalı olduğunu tartışıp ona göre bir plan yapıyoruz. Tamamdır hadi. 4 tane atıyorum. Tek.
Hı hı.
Buradayız.
Hı. Ben de işten sonra inşallah.
Pet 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 pet. Al iki. İki bomba da sana bıraktım. Şurada kanka adam beni gördü amına koyayım Enes.
İşaretle işaretle.
O evde, taş evde. İşaret edilmiyor.
Ha. Amına koydum seni. Geliyorum oğluşumlu.
Merdiven yok, kötü oldu ya. Orospu. Üçler, üç olduklarına emin misin?
Hı hı. İlk başta evdekine dal.
Atalım mı tek tek tek?
Var var, bir tane var.
İki atmıştım ama neyse.
Yeri kalmış.
Yemedi. Hiçbirini yemedi.
Aynen. Düşmüş la düşmüş. Full dead bu.
Düşmüş mü? Götüm götüm oraya gidiyorum.
Bu evin içi de olabilir, altı da olabilir. Dikkat et.
Evin içi mi duydum la ben?
Gördüm diğerini.
Infola.
Şurada.
Tamam. Ben üçüncüyü arıyorum. Hala.
Üçüncü üstte olabilir.
Gördüm orospumu. Bir body. Bir full dead.
Okey düş.
Tamam. Bu arada yok kanka kimse üçüncü olarak. Evin içine kadar baktım.
Evet, yeşil set gördüm bir tane de.
İkinci deneyişimiz başarılı geçti.
M249'da. Bunda 2 AK var bu arada. Üçüncü ölmüş olmasın?
Adamlar kükürt ocağını salmışlardı.
Bilmiyorum.
Gelip deneyeceğimizi zaten biliyorlardı.
Bunda 2 AK var ama tek set var.
Bize zorluk çıkarmadan salıp gitmişlerdi.
Kill çekip şey yaptı büyük ihtimalle. Home çekti diğeri.
Kükürtlere götürmüş olabilir birer tur.
Baksana bir.
10K olmuş oğluş.
Kaç dizel var?
2 dizel kalmış. Neyse biz çalıştıralım bari. Ne dedin?
Hmm.
Kükürtemiz çalışıyor arkadaşlar. Kükürt ocağını bu şekilde aldık. Her yere taret attık. Her yere HQ'ya bastık. Gece gelip hepsini raidlemesinler diye. Burada çıtır çıtır çalışıyor. İnip bakalım kaç K olmuş.
Aynen, kısa yoldan indim.
<laughs> İniyordum ne güzel. <laughs>
10K birikmiş. Kaç dizelimiz var? Daha 13 dizelimiz var arkadaşlar. Devam.
Şu an ilk nereleri patlatıp direkt taret atarsak
Elemana bak, gel gel izleyelim gel.
Bekle dur dur.
bize daha faydalı olduğunu tartışıp ona göre bir plan yapıyoruz.
Yaptığı işe bak. Arkasındayım, onu izliyorum şu an. Bizim şeyi kırmaya çalışıyor.
Ha. Kırmasını beklesene. Kırmasını bekle.
Bekleyeceğim zaten. Dır dır, hatta dibine kadar gireceğim. Videodayım bir de. <laughs> Yaşadığım olaya bak ya.
Hı hı.
Aa, kırdı lan.
Neyi kırdı? Güneş panelini mi?
Taretimizi kırdı. Tareti kırdı direkt. Selam. Tareti mi kırdın? <laughs> Elerimizi almış piç.
Öldün mü?
Kestim oğlum. Elerle 166 mermiyi çekmiş. Başka kırabilmiş mi ona bakıyorum.
Bak aynen ha o.
Hadi. Hadi Enes, izliyoruz. Kükürtler erirken biz.
Çek, çek videoyu amına koyayım.
Kükürtler çıkarken biz. Videodayım. Buraya çık amına koyayım. Bak şuradan uç.
Geliyorum.
Biz AFK iken gelip kükürt ocağımızı çalıştıran insanlar olduğunu duyduk.
Şöyle fış buraya atla. Bas. <laughs> Nasıl geliyor tontiş?
Hemen gidip sahibinin kim olduğunu göstermeye gidiyoruz.
Bah.
Yok kaldırmıyor ya.
<laughs> Ananı sikeyim. Aynen. Sal bakayım.
Ya motoru.
Sen bilmiyorsun abi ya işte.
Kalkmıyor baba, yok çıkmıyor amına koydum şeyi.
Abi ehliyeti olmayan adama vermeyeceğim bu arabayı. Sal bana şimdi.
Bak yarrağa bak.
Bak arka arkaya nasıl gidiyorum izle. Klasik. Elimi attım şu an koltuğun arkasına.
Space bas kontrol ediyor arkayı.
Aynen. Bak şimdi izle. En başta bir arkaya bakayım. Ha. Bir anda zoom aldım abi. Bak. Bak. Çekil dayı.
<laughs> Bak şey, çete bak ne yazmışlar. Götür içine drift atak.
Ananı sik. Aa, çık. Yok dayı, kaldı bu şekil. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şu an size elimdeki roketleri falan PM'leri göstereceğim. Şöyle hemen açalım arkadaşlar. Elimde bu kadar roket var. Hemen sayalım. 9, 18, 27, 36, 45, 54. Bir slotta 54. Kaç slot var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yo, 3, 6, 7. 7 ile 54'ü çarpın. O kadar roketimiz var. Yani çok roketimiz var. Artı 38 C4, hala 12 dizel ve 23K kükürtümüz var. Kükürt ocağını aldığınızda bu şekilde kasılabiliyorsunuz. Tabii ki de kolay bir şey değil. Sürekli bir ticaret döndürmeniz gerekiyor. Ama ben üşenmeyip sizler için bu kadar roket kastım. Sizden de tek isteğim bu videoya aşırı fazla like atmanız. Yani bu video gerçekten benim için aşırı zor oldu. Yani sürekli kesit kesit videolar aldım. Hani sürekli ticaret yaptım. Gecem gündüze girdi, böyle sürekli dizel alsat yapmak zorunda kaldım. Aşırı uğraştım. O yüzden arkadaşlar bu videonun emeğinin en az 100 like olduğunu düşünüyorum. Eğer 100 like gelirse arkadaşlar buradaki roketler bitene kadar map'te hiçbir ev bırakmayacağız. Yani gördüğümüz bir karede olsa, clan base'de olsa bütün evlere gireceğiz.
Bu kadar arkadaşlar. Sizden tek isteğim bu videoya 100 like gelmesidir. 100 like gelirse aşırı mutlu olurum. Ve yorum olarak da hani böyle bir rastgele yorum atarsanız, mesela ne haber DrewSnow, nasılsın, cart çurt yazarsanız aşırı sevinirim. Çünkü yorum etkileşimi aşırı arttırıyor ve benim çok fazla hoşuma giden yorumlar oluyor ve beni aşırı desteklemiş oluyorsunuz ister istemez. Bir de videoya yorum yapıp kanalımda severseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.